Herkese merhaba. Hemen solumuzda Yasemin Hanım var. Can kardeşlerimiz olan Azerbaycan vatandaşı ama Türkiye'ye yerleştiniz değil mi? Türkiye'desiniz. Yasemin Hanım oldukça yoğun şikayetlerle bize gelmişti. Çok uzun yılların verdiği bir şikayet. Hatta ve hatta 41 yıllık bir şikayetten bahsediyoruz ve artık işin ciddi ölçüde son noktasına gelmişti. Ağır bir şekilde yaşamaktaydı. Tabii kendisine soralım, biz anlatmayalım ama hatırlayabildiği kadarıyla kameranın verdiği heyecana bağlı olarak bakalım neler söyleyecek Yasemin Hanım bize. Geçmiş olsun Yasemin Hanım.
Teşekkür ederim Engin Bey.
Bizi bir tecrübe ettiniz. Bir haftalık bir tecrübemiz söz konusu. 6 seanslık bir çalışma yaptık. Şimdi durduracağız. Bir gözlemleyeceğiz, izleyeceğiz. Geldiğinizde oldukça endişeli, yerinde duramayan, elleri ayakları çok ciddi ölçüde refleksler gösteren, yapısal olarak, duruş olarak, aynı zamanda iletişim olarak çok ciddi sıkıntılarınız vardı. Biraz böyle hatırladığınız ne yaşadık, ne vardı hayatımızda?
Yani hayatımda daha önce de
Evet. Çok güzel, çok güzel.
ya şöyle
Bunu istiyoruz, gülmenizi istiyoruz her şeyden kalben.
ya şimdi daha önce çok şeylerim vardı. Mesela bir ortama girdiğim zaman kimseyle doğru düzgün diyalog kuramıyordum. Yani oturup hemen acele edip eve kaçıyordum. Dışarıya kesinlikle böyle şeyim yok. Hani gidip bir gezeyim, arkadaşlarla kahve içeyim. Öyle bir şeyim yoktu zaten. Sürekli evde, ev ortamını seviyorum. Çocuklara böyle bir son zamanlarda bir tahammülsüzlük oluştu.
Tahammülsüzlük var, evet.
Yani
Evde rahat mıydınız peki? Değilsiniz tabii ki. Evde de çok ciddi sıkıntılar vardı.
sanki ev bana daha çok rahat.
Güven ortamı gibi gelmekte.
Evet, o şekilde.
Kasılma, mide ağrısı, göğüs ağrısı, sırt ağrısı, böyle şeyler var mıydı hayatta?
Evet, ağrılarım çok vardı. Mide olsun, ondan sonra boyun, bunlar çok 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 şey şikayetlerim vardı ama sürekli hep hastanelerdeydim.
Ense.
Ama şu an çok iyi.
Allah'a şükürler olsun. Daha da iyi olacaksınız. Devam eden süreçte daha da güzel olacak. Yani her geçen gün, her geçen ay daha üstüne koyacak. Siz kalben bize kulak verdiyseniz gördüğünüz gibi ciddi de bir süreçten geçiyorsunuz. Şu anda da halihazırda ciddi bir süreçten geçiyor. Ailevi sorunlar, çevresel sorunlar vesaire. O zamanı bile şu an bizim çalışmamız sayesinde çok daha güçlü atlatacak Yasemin Hanım. Geldiğinizde ellerde, kollarda falan çok ciddi hareketler, manevralar vardı. Omuzlar çok savunma halindeydi. Kişiyle iletişim kurmakta zorlanıyordunuz. Bunlar da ciddi ölçüde ben gözlemliyorum ama sahada da iyi misiniz? Yani mesela sokakta, mahallede, alışverişte falan iletişim kurabiliyor musunuz? Bunlarda bir değişiklik söz konusu mu?
Yani az önce de dediğim gibi yani ben bir markete çıksam hemen ihtiyacım neyse alır eve kaçarım. Ama bu son zamanlarda fark ettim ki çok çok sakinim.
Oh, ne güzel.
<laughs> Yani böyle aşırı böyle bir sakinlik, böyle bir rahatlık geldi bana.
Çok güzel. Gülün, vallahi bunu istiyoruz. Kalben söylüyorum.
Gülmenizi istiyoruz. Ölçülü gülme insana motivasyon getirir, moral getirir. Bir de alanınızı değiştirin. Hep söylüyoruz. Lütfen sizi sıkan, daraltan, bunaltan şeyler varsa siz yaşam alanınızı, tabii biz ancak çalışmamızdan sonra maalesef bu mümkün. Onun öncesinde bilinçaltına, zihnine bunu söylemeniz pek mümkün değil. Dolayısıyla biz ilk seans sonrası çok ciddi yol aldık, değil mi? İlk seansta burada çıktınız kuşlar gibi, omzumda hiçbir şey kalmadı, sırt ağrılarım gitti.
Evet. Evet, çok rahat çıkıyorum buradan. Enerji dolu. <laughs> Mutluyum gerçekten öyle yani bilmiyorum.
Çok güzel.
Çok değiştim.
Biz vallahi ben en az sizin kadar da ben mutluyum. Yani bunu kalben söylüyorum. Yani iyi olmanızı önemsiyoruz. Önemsediğimiz için bu kadar ciddi ölçüde çalışıyoruz ki hep söylüyoruz. İşte ilk tamamlayıcı protokol 6 çalışıyoruz. Zihnin kabul etmesi vesaire diye. Aslında 6 değildir. Ölçü yok. Ölçü tamamen artık benden hiçbir şey hissetmediğiniz noktaya kadardır ama burada da bir ticari ruh varmış gibi düşünülür diye ben asla karışmıyorum danışanlarıma. Diyorum ki ben ilk alacağımı aldım sizden. Şimdi artık iş sizde. Siz gelmekte hiç zorlandınız mı bu arada? Yani ikinci, üçüncü, dördüncü seanslarda gitmeyeyim, işte sonra giderim falan böyle şeyler yaşadınız mı?
Hayır, öyle bir şey olmadı.
Siz de yaşamadınız.
Hı hı.
Ama siz yaşayabilirsiniz. Bununla çok karşılaşıyorum. Özellikle üçlü, dörtlü seansları bitirenler oluyor. Aslında onu bitirmemelisiniz. Tam dönüm noktası orasıdır. Bunu mutlaka ifade etmiş olalım diyoruz. Yasemin Hanım'a nazik tavrı için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok memnun kaldım.
Aynen.
Çok da kendimi çok çok iyi hissediyorum. Çok teşekkür ederim.
Ne mutlu size. Halihazırda devam etmesine rağmen değil mi? Evladınızla ilgili çevresel sıkıntılar, bunlar devam etmesine rağmen siz yine de iyi hissedebiliyorsunuz değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Ne güzel.
İyiyim.
Siz nasip olanlardandınız. Nasibiniz vardı. Bize geldiniz. Bizden de alacağınızı aldınız. Biz de size verebileceğimizi verdik. Şimdi bundan sonra sizi güzel bir hayat bekliyor inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Temas sorunumuz da vardı değil mi sizin?
Evet.
Çocuklarınıza karşı bile. Onu açtık mı? Titizlik sıkıntınız vardı galiba. Onu sormayı unuttum size.
Evet, yani her gün her gün temizlik yapıyordum. Yani öyle böyle de değil. Çok yani temizlik malzemeleri olsun, temizlik bezleri olsun. Bunlara ya resmen bağımlıydım.
Nasıl yani? Böyle istif istif gibi mi?
Evet, seviyordum yani şu bez şöyledir, bu bez ondan daha iyidir.
Bezleri.
Ne bileyim sihirli bezler, mikrofiber bezler böyle şeylerim vardı.
O zaman fazla varsa getirin bize gelirken buraya, <laughs> biz burada kullanırız. Onlardan kurtulduk mu inşallah?
Yani tamam, evet öyle.
İhtiyaç dışında temizlik yapmıyoruz. Tabi temiz olmamız gerekir. İhtiyacın dışına çıkmamak gerekir. Çok güzel, çok samimi bir sohbet oldu. Biz faydalandık. İnşallah sizler de faydalanmış olacaksınız. Çok geçmiş olsun. Hayatınız, ömrünüz güzel geçsin.
Çok sağ olun.
Keza sizlerin de hayatı, ömrü güzel geçsin diyoruz. Sağlıklı ömürler diliyoruz inşallah.